Ne Nazmi? Nerede mağara? Ali Ağa Nalbant oğlu 1937 ruhuna Fatiha. 920 senesindeki Dilce'ye Han Sayın Beyli Kozan Toprak Kala. Nazmi nereye gittin lan? Orada mağara mı var? Hani mağara?
Çok daha lan bura.
Top sahası gibi mi? Nazmi? Hani? Bura mağara mı şimdi?
Adam şuraya yatak taşardı buraya.
Abba. Mağara. Bura niye kepmiyor lan? Abo.
Eskiden daha büyük mesela herhalde. Kim o? Ha.
Derin ha. Değil mi?
Bayağı der.
Karanlık.
Kadirli'nin Süleyman Çamlığı'ndaki bir herhangi bir mağara.
Muallim bağı.
Muallim Bağ'daki mağara.
Oo. Bak burada ateş yakmışlar. Yukarıya doğru gidiyor ha. Mağara. Burada mezarlıklar ne Nazmi?
Burada mezarlık yıllar önce Kadirli'yi kurtaranın birinin.
Kadirli'yi kurtaranların 1937 yılında
Nalbantoğlu bilmem ne ama Ali Ağa Nalbantoğlu 1937 tarihinde vefat etti.
Bak ne diyor? 920 senesi Dirlice'ye, Dirli Ceyhan, Kadirli Ceyhan, Saimbeyli Kozan, Toprakkala, ne yazıyor?
Kadirli'de, Kadirlice. Namur Savaş.
Namur Savaş mı?
Namure Savaş.
Namure Savaşlarında
Larıda vatan uğrunu
vatan uğruna canlarını
kanlarını feda eden
feda eden kahramanlarımızın ruhunu anmak için 4. ayın 30'u 945 tarihli Savrun,
Savrun, İyi Savrun TP.
İyi Savrun. Bence o İyi Savrun şeydir.
İsmail Savrun.
İsmail Savrun veya İbrahim Savrun. Öyledir mutlaka.
Bunu Remzi boyuyordu geçen. Hep öyle boyuyordu.
Remzi. Zeytin. Nazmi abi.
Aha erkek var, iki tane basamak yok. Yok sokmuşlar. Vaydirik var aha bir tane. Tahtarak varlık kulpu yok. Aha onun kulpu yok, onun yok. Üç tane erkek var ha. Erkek bir şey satmışlar. 3 lira 5 lira getiren götüren kimin eli kimin cebinde.
Osmaniye ili Kadir ilçesi. Buranın turistik tesislerinde mangal
Mangal keyfi mi?
Ya şu Adel masaya oturalım mı?
Ertuğrul nerede?
Ne bileyim her türlü geçiyor adam.
Yok, o da daha orada, yukarıda.
Bunca sene, bunca yıllar, neden oldu, neler oldu? Ha kediye bak hele.
Hani kedi?
Çamın dibine yemiş içmiş yatmış kedi. Ha, hadi hadi.
Ha. Oo, sızmış kedi.
Arkamdan bira mı içtin yavrum?
Pisi kedi. Pisi. Güneşi gördü yatıyor Nazmi.
Güneş gıdasını alıyor.
Çamlık.
Güzel bir yer aslında kıymatını bilene de işte. Ama
Gerçekten.
çardağı var, kamalyası var, ne bileyim ya. Mangalı var. Al etini metini. Getir eğleni, çek arabaya şuraya, bas mangala taşı. Oy.
Değil mi?
Evet, aynen öyle. Sülemiş Aile Çay Bahçesi Turistik Tesisleri Muallim Bağı.